Türk köyleri var. Köyün birisi Rum köyü, köyün birisi Türk köyü. Birbirlerine kız vermişler, kız almışlar. Birbirlerine hasır nesir olmuşlar o gün için. Oranın Rum askerleri tuttuğunu götürüyor, esir alıyor. Bir köye girdik, Türk köyüymüş. Köyün kenarlarına mevzi kazmışlar. Biz vardıktan sonra mevziden çıktılar. Türk askerine böyle dua ediyordukça bizi kurtardınız ölümden diyerekten. Ben bin dokuz yüz elli üç yılında doğmuşum. Okulu bitirdikten sonra arkadaşlardan hep İstanbul'a giden oldu. Ben de gittim. Tesadüfen orada bir bakkal işi buldum. Aşağı yukarı on beş on altı yaşlarında falan bakkala girdim. üç sene çalıştım. Ondan sonra da babam falan annem yalnız köyde. İlle sen köye gel. Ben işi bıraktım. Köye geldim. Ondan sonra da beni everdiler. Askere İzmir'e gittik. Bu köyde ne? O gün için yirmi beş kişi vardı. Acem Birliği'nde otuz otuz beş gün kaldım. Ben zaten ulaştırmaydım. Sifilden ehliyetim vardı. Ondan sonra bir dağıtım olduk. Doğru Adana dört yola. Orada da şoför öğretmeye beni ayırdılar. Bir dönem şoför öğrettik. İkinci döneme orada bir ay bir boşluk oldu. Tam o boşlukta bir alarm vurdu. Dediler tatbikat varmış. yirmi otuz tane cip vardı. yirmi otuz tane Dodge vardı. O büyük kamyonlardan vardı kırk elli tane. Ne kadar eşya varsa bölükte hepsini yüklediler askeri arabada. Bölükte hiçbir şey bırakmadılar. Kıbrıs hadiseleri o günden belliymiş. Fakat biz bilmiyoruz. on beş gün Mersin'e asker taşıdık. Tankını, topunu, tüfeğini tümeni oraya yığdılar. Bize sonradan Kıbrıs'a gidiyoruz dediler. Ne varsa feribotlara yüklediler böyle. Hazırcana asker orada. Mersin'i falan her yeri bir karartma yaptılar. Işıkları kestiler derken biz esasen o zaman anladık. Kıbrıs'a harbe gidiyorlar falan dediler. Akşam bindik, aşağı yukarı sekiz dokuz saatte vardık Kıbrıs'a. Gemilerin ineceği, bineceği limanı var Magosa şehrinde. Ama biz Antalya'nın karşısında Girne şehri var. Orada da gemilerin ineceği, bineceği hiçbir yer yok. Bir dağın dibinden girdiler. Gemiyle orada tankları, topları, hücum botlarını aldılar. Hücum botları gemiden biraz daha kenara yanaşıyor böyle. Öyleliğine çıkartma yaptılar o gün için Rum askerleri. Oradan Girne şehrine gelesiye biz zaten Girne şehrinin yarısını aldık oradan. Ondan sonra orada bir çatışma oldu. Havadan az çok helikopterle de vardı, uçakla da vardı. Onların sayesinde onları püskürttüler. Aşağı yukarı Girne'de on on beş gün devam etti. Şehri komple aldılar zaten. Gece bir dağda kalıyorsun. Dağın etrafını bir mevzi yapıyorlar böyle. Çadırların var zaten, yatmak için çadırların oluyor. Bir battaniye altında. O gece orada yatıyor. Yarın gece de başka bir yere gidiyor. on beş gün birinci hareket bitti zaten. Ondan sonra ikinci hareket devam.
İkinci hareket başladı. Magosa şehrinden askerlere yiyecek getirirdim. Arabama birazına un, ekmek devamlı bölüklere dağıtırdık. Cephane getirirdik, bölüklere dağıtırdık böyle. Magosa limanına geliyor. Ondan sonra limandan biz askere dağıtıyoruz orada. Öleni, yaralananı hemen ambulansına getiriledi. Ben de getirdim yaralananları. Bir dağda yaralanıyor mesela. Her yerde ambulansı bulamıyorum. Toplama merkezleri vardı. Seyyar hastanede. Oralara getirip teslim ederdik. Helikopterle vardı. Beşparmak Dağları'nın tepesinden direktmen Kıbrıs'a geliyordu. Kıbrıs'ta işini bitirirdi. Gerisin geri Türkiye'ye geliyordu. En hiç yoksa yine otuz kırk elli tane helikopterle vardı çoğunlukla. Yemek yediğimiz arkadaşlar vardı, nöbete gittiğimiz arkadaşlar vardı. Çok arkadaşlarım öldü. Orada ölen arkadaşlarını gördükten sonra orada ağlamamanın ya duygusal olmamanın yolu yok. Çünkü kardeşim orada gidiyor. Ben de ölebilirdim orada. Bir arkadaş mesela orada bir çocuktan bir su istedi. Su getirirken karşıda bir mermiyle o çocuk gitti orada. Hadi orada ağlama. Bırak askeri. O çocuk bile gitti orada. Ağlamamanın yolu yok orada. Yine de dik durduk. Türkiye orada çok dik durdu. Başımızda bir tane yüzbaşı vardı. Bakın evlatlarım dedi. Terhis oldunuz, gideceğiniz. Bak burada ev veriyoruz, araba veriyoruz, yer yurt veriyoruz. Eğer burada kalmak isterseniz dedi. Ama ben babamın bir oğluyum. Şu Türkiye'nin toprağını görsek derdik. on on bir ay orada durmuşsun. Biz orada ev, yer, yurt dalgasında değiliz ki. Vatan hasreti bizi çekti. Fakat kalan arkadaşımız oldu. Doğu tarafında çok askerler, babamın beş altı tane oğlu, çoluğu çocuğu var dedi. Ben köyüme gideyim ne yiyeyim dedi. Onlardan çok kalan oldu doğu tarafından. Terhis olduk, köye geldik. İki sene evveli Kıbrıs'a gezmeye gittim yine. Biz dört tane gaziydik. Geçit yaptık. Belki üç bin beş bin kişi vardı. En öde dört tane gazi, biz yürüyoruz böyle. Bizi gördüler Türk askeri, madalyalarda gördüm var ya, böyle ellerini çırpıverdikçe biz de neredeyse ağlamak üzere geliyoruz. Ona öyle yaptı mıydı? O anılar daha başkaydı.
Elvan, takatsız kalmışım ya ya.
Bir derdime bin dert koyan, o yar beni pareleyen, o yar beni pareleyen. Bir derdime bin dert koyan, o yar beni pareleyen, o yar beni.